Çek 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 çek. Arkadaşlar görüyor musunuz? Helikopter tam dibimde. Şu anda yanıyor. Olay olmuş galiba. Duman falan var. Helikopter tam şuradan su aldı ve gitti. Çok yakınımızdaydı. Uy. Ya çok yakından çektiğime inanamıyorum. <laughs> Oh my god. Oh my god abi. Şurada daha yanıyor arkadaşlar. Orman yangını var gene. Helikopter tam şu taraftan su aldı ve şu an o tarafa. Ya videodayım baba, deli deme. Telif yiyor bu. Evet arkadaşlar şu an uzaklaştı. Galiba dönüş yapacak. Ve helikopteri çok yakından çekmemin şerefine sizlerden bu videoya baya fazla like istiyorum. Ve abone de olun ha, onu da unutmayın. Dönmüyor lan. He dönüyor arkadaşlar. Şu an kesinlikle e, buradan gelip su geri alacaktır. Ben buna inanıyorum. Abi kafayı yersin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oh my god. Tam dibimden gitti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın tam o su dökeceği nokta tam oralarda bir yerde. Tam da bugün sınav var ha. Bizim ok okul bizim buralarda yakın, bakın suyu bıraktı şu an. Yangın tam suyu bıraktığı noktanın orada arkadaşlar. Geri buraya gelecek, su alacak. Bakın tam şu asının bu tarafından alacak. Oh my god. Bu kadar yakından da çekilmez hani. Ben bu kadar yakından çekeni de tanımıyorum. Sönmedi.
He, söndürdüler ya.
Sönmedi ama bak daha hala duman var. Bir kere daha yapacak bu işlemi. Anca söner. Abi.
Demek ki buradan buradan do- e, rahat dolduramadı herhalde, değil mi?
Buradan rahat doldurdu. Tam dibimizdeydi. Oh my godness. Arkadaşlar.
Başka yerden mi dolduracak?
Şimdi tekrar burada gelecek galiba. Ya büyük bir ihtimal buradan alacak. Çünkü şu uzaklaşırsa yangın büyür. Arkadaşlar dönüş yapacak mı sizce şu helikopter? Artık ağzım yüzüm bilmiyorum. Bu arada bu video çok like istiyorum. Bakın çok yakından çektim. Bu videonun riski var. He. Nasıl lan?
Suyun yakından çeksen daha iyi olur.
B B H son dakika haberleri devamı için like atıp abone olacaksınız, evet. B B H ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar gene geliyor. Yok, başka bir helikopter geliyor. Bir tane gidiyor, bir tane geliyor. Oo ne güzel. <laughs> Aa, o buraya mı geliyor lan? Diğeri iniş yapıyor galiba. Abi buraya mı gelecek o? Allah'ıma galiba buraya geliyor.
Yerden gidemiyor.
Evet arkadaşlar, rüzgardan gidemiyor, o da var şu an. Diğeri gidiyor, bir iniş yapacak gibi ama. Arkadaşlar o helikopter buraya mı geliyor?
Yerden geldi.
Hayır, buraya mı gelecek onu anlıyorum. Ee, arkadaşlar gelirse buraya ben korkarım. Yani biraz kaçabilirim onun için. <laughs> Korkarım ya ben. Suyu falan, suyu falan bize değerse Allah'ıma buraya geliyor galiba. Nerede lan kamera gözü? O biri dönmedi, yok. Gitti o arkadaşlar. Mavi olan gitti de beyaz olan rüzgardan düzgün gelemiyor galiba. Çok şiddetli bir rüzgar var şu an. Ha, şiddetli değil, ultra değil de. Var gene rüzgar. Yok yok, buraya gelmiyor arkadaşlar. O suyunu almış, tankeri boşaltıyor şu an. Evet. Ya gibi. Kamera da çok gözükmüyor. Evet, çok göstermeye çalışıyorum ama inşallah. Olduğu kadar arkadaşlar. Aha, gene arkadan mı gelecek? Arkadan ses duyuyorum. Siz şu tarafa bakın da. Arkadan ses duyuyorum ama yok, arkadaşlar. Ya dediğim gibi bayağı videoya like istiyorum, bayağı bir. Böyle üç bin dört bin. Gelir mi arkadaşlar üç bin dört bin? Ya üç dört bekliyoruz, onu e, haberini vereyim de. Düdüt müdüt telefondan bir şeyler geliyor, ben bunu anlamıyorum ya. Allah'ıma korkuyorum birden video ki ölecek şimdi. Video giderse bu arada ben Allah'ıma her şeyi bırakırım, YouTube'u silerim. Ve dediğim gibi dört beş bin like istiyorum yani. dört beş bin like fazla bir like değil. Bunu atabileceksiniz herhalde. Atarsınız ya. Ben size inanıyorum abi. Oğlum çok uzaklaştım biliyor musun? Fazla değil de şimdi babam kızacak. <laughs> Abi görebiliyorsunuz mu? Arkadaşlar. Abi çok kötü rüzgar var. Umarım sesim güzel geliyordur ya. He bu da abone de olun ha. Abone abone. Yani abone olun da şey yapalım ama. Bakın diyemiyoruz hani. Halı olamadık. Neyse biliyorsunuz artık. Bıraktım o suyu, <laughs> ben göremedim bu arada. Suyu bıraktım arkadaşlar. Bırakmadı, dönüş yapıyor. Ne yapıyor? Ne yaşıyor bu helikopter ya? Bu helikopter bir şeylerin kafasını yaşıyor ama. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu helikopter galiba birazcık enayi bir helikopter. Lan suyu bıraksana. Arkadaşlar helikopter suyu bırakmadı gidiyor. Bu nasıl iş anasını? Şimdi sansür de falan yapmayacağım için ay, başka bir telefondan kayıt yapıyorum. Kendi telefonumda değilim. Annemin telefonunu kaptığım gibi video geçmeye, video çekmeye geçtim. Ya onun için sesim güzel mi geliyor, görüntü kalitesi iyi mi? Hiçbir şey ayarlamadan direkt videodayım. Abi oğlum başıma lan bana benim üzerime mi gelecek lan bu? Allah'ıma görünüyor mu lan? Kalite harbi kötü ya. Milim oynasa ölüyor. Arkadaşlar bu benim üzerime mi de yok, geçemez şu an. Oğlum ne yaşıyor lan bu helikopter? Ben gidiyorum anasını satayım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bu helikopter bir şeylerin kafasını yaşıyor. Büyük bir ihtimal mavi helikopter gelir. O da gelecek.
Lan gelmez, ateş söndü. Ateş nereye gelecek? Gelmez gayrı.
Ateş mi söndü? Evet. B B B son dakika haberleri için bir sonraki videoda görüşürüz. Lan gitti. Adam doğru diyor olabilir mi arkadaşlar? Chat. Olabilir falan. Bu arada arkadaşlar şu an Twitch'te yayındayım, onu da söyleyeyim de. Adam doğru diyor olabilir mi? Bak karşıdakiler de o, o video mu çekiyor artık, ne yapıyorlarsa. Yangın söndü gibi. Ee, ne yapacağım artık bilemiyorum. İsterseniz siz şu an videoyu kapatıp çıkabilirsiniz ama abone olun ve like atın. Bir de videoyu paylaşıp bağlantısını kopyalayıp yoruma yapan, yoruma yapıştıranların herkesi kalp atmaya çalışacağım. Bakın çalışacağım diyorum. Çok yorum gelirse ben karışamam. Onu söyleyeyim. Twitch'te canlı yayındayım şu an, açıklamalar kısmında bütün linkler var. Aa, Twitch, Discord falan. Discord'a da gelin bu arada. Kaç kişi oldum şu an hatırlamıyorum da. Yangın söndü galiba. Ben hala gözüm oraya bakıyor, kamerayı çekiyor. Ya işte bütün bağlantılar açıklamalar kısmında like atıp abone olun falan filan, artık biliyorsunuz ne yapacağınız. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hakkı rahmetine kavuştu bu. Ben bu videoyu hiç sevmedim bu arada, sadece helikopterin çekimini sevdim. Hadi hakkınızı helal edin arkadaşlar, ben gidiyorum.